Merhabalar. Bugün size kalıcı dövme için ilk çalışma aşamasını paylaşmak istedik. Şu an ne yapıyorsun hayatım? Bize kısaca bir özetleme yapabilir misin?
Yapılan tasarımın taslağını çıkartıyoruz.
Yani
Yani transferini çıkartıyoruz.
önce ne yaptın? Tasarımını yaptın, çizdin.
Sonra ölçüsünü verdik. Ölçüsünü aldık. Ona göre de çıktımızı aldık.
Vücudun ölçüsüne mi, göre mi?
Tabii vücudun ölçüsüne göre çıktımızı aldık. Şimdi transfer yapıyoruz.
Peki
Transfer hazırlığı yapıldıktan sonra da hasta geldiğinde çalışma yapılacak. Uygulamaya hazır olacak.
bu çalışma neresi için tasarlandı?
Bilekten omuza kadar tasarlandı.
Kol giydirme yani.
Evet, ortalama 55 santimlik bir çalışma. Özel istek üzerine tasarlanmıştır.
Bu şurada paylaştıklarım da şu anda koldaki çalışmalar olacak yine, değil mi?
Evet, parça parça bir araya gelecek.
Bir araya gelecek. Hı hı. Mandala deseni mi oluyor bu?
Doğrudur.
Transfer.
Belirli yerlere yapılacağı için modelimiz bu.
Hmm. Bu da tam şekli.